Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri, dilencilere karşı yürütülen denetimler kapsamında haksız kazanç elde eden şahıslara işlem yapmayı sürdürüyor. Denetimlerde duygu istismarı yaparak geçimini sağladığını tespit ettikleri T T isimli kadının yalnız yaşadığını ve hiçbir gelirinin olmadığını belirleyen ekipler, kadının ikamet ettiği adrese giderek yaşam alanında tespit yaptı. Bir kulübede ve eşyaları olmadan yaşamaya çalışan kadınla görüşen ekipler, önce kadının bilgilerini Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bildirdi. Daha sonra Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan aynı yardımlardan faydalanması ve sıcak yemek alması için gerekli görüşmeleri yaptılar. İhtiyaç sahibi kadının memnuniyetle karşıladığı ve mutluluğunu dile getirdiği çalışmalarda ilk olarak kuru erzak kolisi ulaştırıldı. Zabıta ekipleri yardımların düzenli olarak sağlanması için gerekli takibin yapılacağını belirterek bir daha dilencilik yapmaması konusunda kendisini uyararak adresten ayrıldılar.
Herhangi bir aldığın sosyal yardım var mı?
Yok.
Emekli maaşın var mı?
Yok. Öyle aylık maylık bir yerden almıyorum.
Sosyal hiz- sosyal hizmetlerden sosyal hizmetlerden aldığın maaş, ondan sonra gıda, ne bileyim kıyafet vesaire bir yardım aldığın bir yer var mı senin?
Öyle kimse vermiyor aylık. Öyle para mara. Yok. Yok. Aa. Yok. Hiç ver almadım.
Yok.
Vermediler.
Tek başına yaşıyorsun.
He.
Şimdi biz sosyal hizmetlerle görüşeceğiz. Eğer yapabilecekleri herhangi bir şey varsa
Tamam. Öyle yardım vardım versinler bana öyle bir şeyler yani.
tamam, biz senin durumunu anlatacağız.
Yiyecek yiyecek yiyecek.
Sosyal hizmetlere gideceğiz.
Tamam.
Yapabilecekleri gıda yardım olabilir, eşya yardım olabilir, barınma yardımı olabilir, maaş olabilir, bilmiyoruz.
Yiyecek versinler. He. Tamam tamam.
Yapılabilecek herhangi bir şey varsa biz elimizden geleni yapacağız. Tamam mı?
Öyle yiyecek miyecek versinler bana.
He.
Üzer baş bir şey değil.
Senden ricamız da böyle çarşılara, pazarlara çıkıp insanlardan herhangi bir şey talep etme.
Tamam. Tamam gezmeyin.
Biz devletin sana yapabileceği yardımları sağlamaya çalışacağız.
Tamam.
Onun için uğraşacağız.
Ya bir daha gezmem ben de ya. Gezmem.
Tamam.
Gezmem.
Biz elimizden geleni yapacağız. Şahsi olarak da yapacağız.
Sağ olun.
Devleti kanalıyla da yapmaya çalışacağız. Tamam mı?
Tamam Allah razı olsun.
Tamam.
Sağ olun. Hadi Allah razı olsun sizden.
Tamam. Hadi. Tamam mı? Nereye gidiyordun? Nereye? Gezmece bak. Dediğim gibi anlaştık biz seninle.
Gezmeyin değil mi?
He. Ver.
Çok, çok gezme de gitme de.
Biz sana bunu getirdik. Bunun içinde kuru erzaklar var.
He.
Var bak. Her gün öğlenleyin saat on iki bir iki gibi burada ol.
Öyle.
Bir yere gitme.
Tamam.
Sana her gün sıcak yemek gelecek.
Tamam sağ ol. Allah, Allah razı olsun.
Tamam mı? Şimdilik sana bunları getirdik. Senin en kısa zamanda ocak, tüp ne ayarlayabilirsek senin daha rahat etmen için, tamam mı?
Tüpüm yok benim.
Tamam. Onla,
Çaydanlığım, tüpüm, çayım, şekerim yok.
onları ayarlamaya çalışacağız. Ve dediğim gibi her gün sana sıcak yemek gelecek bundan sonra.
Tüpüm de yok. Allah.
Bunu şimdilik sana idareten getirdik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şu an için yapabileceğimiz bu ama yarından itibaren sana her gün öğlen sıcak yemek gelecek.
Tamam.
Tamam mı?
Sağ olun, Allah razı Allah razı olsun.
Biz sosyal hizmetlerle görüştük, belediye sosyal hizmetleriyle.
Allah razı olsun.
Sana e, her gün dediğim gibi sıcak yemeğin gelecek. Yapılabilecek başka yardımlar varsa onları da ben senin kimlik bilgilerini verdim.
Tamam.
Değerlendirmesini yapacaklar. Sana yapılabilecek her türlü yardım yapacaklar. Tamam mı?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi sana iyi günler.